Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte 3 eksen ProZ seviyeli işleme takım yolunu inceleyeceğiz. ProZ seviyeli işleme takım yolunu oluşturmak için makine ayarıma sağ tıklıyorum ve buradan 3 eksen frezeye giriyorum. Geometri seçiniz kısmından benden parça geometrisini seçmemi istiyor. Geometri seçiniz kısmına girdim. Katı gövde seç seçeneğim işaretli ve buradan parçamın üzerine tıklayarak tüm yüzeylerini seçmesini sağladım. Tamama bastım. Bir sonraki seçeneğe geldim. Benden G0'daki güvenlik düzlemini ve G1'e geçiş mesafesini, yani parçanın üstü dediğimiz seçenek G1'e geçiş mesafesi oluyor. G1'e geçiş mesafesini istiyor. Bunları ayarladıktan sonra bir sonraki sayfada işleme stratejileri sayfam açılıyor. Çalışacak operasyon kısmında mevcut takım yollarını iptal ediyorum. Gelip uygun operasyonlar kısmında en altın bir üstünde bulunan ProZ seviyeli işleme takım yolunu çalışacak operasyonlar kısmına atıyorum. Şuradaki düğmeye basarak. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Post ayarlarında G54, G55 çalışma offsetini soruyor. Burası da ayarlı. Bir sonraki sayfada ise benden bu operasyon için kullanacağım takım çapını ve uç radyüsünü yazmamı istiyor. Örnek veriyorum. Ben bu operasyonda 12 R1'lik bir takım kullandım. Devir ilerleme ayarlarını yaptım. Bir sonraki sayfaya geçtiğimiz zaman da kesme çoğaltma seçenekleri. Bu takım yolunu isterseniz yukarıdan aşağıya doğru, isterseniz de aşağıdan yukarı doğru seçeneğini seçerek kesimini yapmasını sağlayabilirsiniz. Ben yukarıdan başla seçeneğini tercih ediyorum. Kesme metodu olarak zig, tek yönlü kesim, zigzag, gidişli gelişli kesim ve spiral dilim, sürekli bir Z inmesi söz konusu olan spiral dilim seçeneğini kullanabilirsiniz. Ben bu seçeneği kullanacağım bu parça üzerinde. Tüm kontür turu dediğimiz kısımlarda başlangıç ve bitişlerde Z düzeyini sabit tutarak genel bir kontür parçanın etrafını dolaşmasını sağlayan bir takım yolları atıyor. Bunları isterseniz aktif edebilirsiniz, isterseniz devre dışı bırakabilirsiniz. Ama ben aktif olarak kalmasından yanayım. Çünkü parçanın geometrisini diğer türlü tam olarak işlemiyor. Biz de bu operasyon için kullanacağımız kesme yönünü soruyor. Geliyorum, saat yönü işleme veya saat yönünün tersine doğru işleme diyebilirim. Ben saat yönü işleme kısmını tercih ediyorum. Ve istiyorsam köşe dönüşlere şuradaki gibi şöyle buradaki radius olmadığını varsayalım. Köşelere şu şekilde buradan girerek bir köşe radüsü ekleyebilirim. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Benden bir kesme derinliği istiyor. Kesme derinliğini örnek veriyorum. 1 milim 1 milim <clears throat> kesim yapsın diyorum.
Aşağıda çeşitli seçeneklerim var. Bunların neler olduğuna bakalım. En son düz alanları işle dersem takım yolunun en diplerine verdiğim taban finish değerini tam olarak yakalaması için, tabandaki paso değerini tam olarak yakalaması için ekstradan takım yolları ekliyor. Tavsiye edilen bir seçenektir. Kullanabilirsiniz. Yalnızca dik duvarları işle dersem parçam üzerinde bulunan açılı duvarlara kesim yapmıyor. Sadece dik duvarların kesimini sağlıyor. Bir de takım yolu sıklaştırma dediğimiz bir kısım var. Takım yolu sıklaştırma dediğimiz kısımda da minimum derinlik ve maksimum adım girerek şurada açık kalan takım yollarımızın, şurada gördüğünüz gibi açık kalan takım yollarımızın daha sık çıkmasını sağlayabilirsiniz. Tolerans kısmından buradan %1 şeklinde toleransımızı belirliyorum. Parçamızda delik varsa delikleri işle dersiniz. Deliklerin içerisinde de dolaşır. Delikleri görmezden gel derseniz de delikler yokmuş gibi takım yolunu oluşturur. Derinlik ayarları kısmında takım yolu üst sınırı ve alt sınırı var. Birazdan bunu uygulamalı bir şekilde görürüz. Bizim için daha iyi olur. Z sınırı söz konusu buradaki sınırlar içinde. Hemen sağ tarafımda kalacak paso ayarları şeklinde bir sayfam var. Offset türünü eşit yaparsam şuraya yazdığım 0.5'lik değer X, Y'de ve aynı zamanda Z tabanında, yani taban yüzeyinde kalacak paso şeklinde algılar. İstersen bunu ben yan ve taban yaparım ve duvarda kalacak pasoyu ayrı, tabanda kalacak pasoyu ayrı şeklinde belirleyebilirim. Ben bunu şimdilik eşit tutuyorum ve X, Y, Z'de kalacak paso miktarını 0 olarak belirliyorum. Eğer bir stok tanımı varsa parçanızda stoğa göre kırp seçeneğiyle takım yolunuzun stoğun dışına çıkmamasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki sayfaya geçiyorum ve burada giriş çıkış seçenekleri var. Şu gördüğünüz kısım yatay girişler, rampalı bir şekilde örnek veriyorum, zikzak çizerek ve spiral şeklinde giriyor. Hemen alt tarafta gördüğünüz giriş ve çıkış kısımları ise dikey girişler için uyarlanmıştır. Şurada dikey, paralel, doğru açı ve dairesel şeklinde seçenekleri mevcut. Buradan oluşturduğum takım yolunun türüne göre, giriş çıkış değerlerinin türüne, ayarına göre bir milimetre cinsinden değer belirliyoruz. Örnek veriyorum 3 milimetre. 3 milimetre dediğimiz zaman şurada bağlantı mesafesi 3 milimetrelik bir radüsle takım yoluna giriş çıkış yapıyor. Çıkış kısmında da girişle aynı dersem eğer sol tarafta verdiğim değerleri algılar. Ama bunu kaldırıp ben işte yatay girsin dik çıksın da diyebilirim. Bana bağlı bir seçenek.
Bir sonraki sayfaya geçtiğimizde sınır seçenekleri var. Sınır, eğer dışarıdan bir boundary veya sınır belirlediysek takımımızın bu sınırın merkezinde mi, içinde mi yoksa dışarısında mı kalacağını belirleyebiliyoruz. Ekstradan offset değerine milimetre cinsinden bir değer girerek fazladan dışarı çıkmasını da sağlayabiliyoruz. Ben bu operasyon için şu an herhangi bir sınır belirlemedim. Ancak takım merkeze seçeneğini işaretleyerek şimdilik sınır varmış gibi bu şekilde takım yolumu ayarlamasını sağlıyorum. Kesim alanları dediğimiz kısım var. Ölçüler, parça altı ve 3D alanlar şeklinde seçenekler var burada. Şimdilik bunu ölçülerde bırakıyorum. Ölçüler ne işe yarıyor? Benim parçam üzerinde oluşturduğum stoğu bir sınırmış gibi görüyor. Ve takımın merkezi bu sınırdan dışarıya çıkmıyor. Örnek vermek gerekirse şurası stoğum benim. Bu stok doğrultusunda da takımımı düşünelim. Takımımın yarıçapı şu stoğun dışarısına çıkmıyor. Seçeneklerimize geri dönelim. Parça altı dersek eğer stok veya herhangi bir şekilde bir sınır kalmaz. Z'ten baktığı zaman parçada nereyi görüyorsa hepsini işlemeye devam eder. 3D alanlar ise stoğu tekrar görür ancak radius telafisi kadar takım yolunun dışarı çıkmasını sağlar. Ben şimdilik ölçüler diyeceğim. Bir sonraki seçeneklerde daha sonrasında videonun devamında bu ayarlarla tekrar oynayacağız. Alt kısımda finish kalan işle şeklinde bir önceki finish'ten kalan yerleri daha küçük bir takım çalıştırıyorsanız alabilirsiniz. Eğer bunun öncesinde bir operasyon varsa önceki operasyondaki takım şeklinde otomatik olarak önceki operasyonda kullandığınız takımı ve uç radüsünü ve kalan pasoları algılamasını sağlarsınız. Ama eğer yoksa manuel olarak da girebilirsiniz. Önceki takım çapı örnek veriyorum işte 20 olsun, uç radüsü 5 olsun, kalan alanda işte 1 milimetrelik kalan alanlar fazladan bunları görmesini sağlayabilirsiniz. Tabii ki ben şu anda bunları kullanmayacağım. Açı limiti verebilirsiniz. 0, 30 veya işte 30-90, tabii bunlar geniş bir seçenek. İsterseniz buraya 20-80 yazabilirsiniz. Açı limitlerinin arasında kalan kısımları veya açı limitlerinin dışarısında kalan kısımları işle diyebilirsiniz. İşleme stratejileri olarak bölgelere göre ve düzeye göre işle seçenekleri mevcut. Bunlar ne anlama geliyor? Bölgelere göre derseniz böyle iki gözlü parçanızda önce sol taraftaki bölgeyi sonra sağ taraftaki bölgeyi işler. Eğer düzeye göre derseniz bir soldan bir sağdan z'yi eşit tutarak kesim yapmasını sağlar.
Ben bölgelere göre işaretliyorum, parçamın daha hızlı bitmesi için. Tabi değişkenlik gösterebilir bu işleyeceğimiz parçanın durumuna göre. Ters açı işleme diye bir seçeneğimiz. Ters açı işleme seçeneğimizde undercut kesimler için eğer işte T freze, kırlangıç freze, bu tarz frezeler bağlıyorsak ve parçamızda ters açı varsa bunu aktif hale getiriyoruz ve ters açılara bir takım yolu oluşturmasını sağlıyoruz. Bir sonraki seçenekte bağlantı seçenekleri. Takım yollarının birbirleri arasında bağlantı kurarken kullanacağı bağlantı türleri. Burada da geometriyi takip et, işte direkt geçiş yap, yatay ve dikey şeklinde geçiş, spiral geçiş, S tipi geçiş ve full çıkış şeklinde 6 adet seçeneğimiz mevcut. Ben burada takip et şeklinde ayarlıyorum. Bir sonraki sayfada sürtme kontrolü, herhangi bir sürtme kontrolü tanımı yapmıyorum şu an için bu takım yolunda. Bir sonraki seçenekte de gelişmiş ilerlemeler var. Şimdilik bu takım yoluyla şu anki ayarlamam bitti. Hesaplaya basıyorum. Takım yolumu hesaplatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şimdi takım yolumuz oluşturuldu. İşleme seçeneklerinde şuradaki seçeneği ölçüler yaptığımız için stoğumuz da burada şu sınır doğrultusunda tanımlandığı için şu anda şu alttaki duvarlarımı işlemedi. Bu alttaki duvarları işlemesini sağlamak için de şuradan düzenle deyip seçeneklerden kesim alanlarını parça altı yaparak tekrar takım yolumu hesaplatıyorum. Evet, takım yolumuz oluştu. Gördüğünüz gibi şimdilik bu alttaki duvarları da işlemesini sağladık. Peki ben buna Z sınırı vermek istiyorum. Z sınırı vererek şuradaki duvar işlemelerini iptal etmek istiyorum veya belli bir alana kadar inip orada kalmasını istiyorum.
Bana niye böyle?
Şimdi hem üstten hem alttan bir sınır vererek belli bir alan içerisinde takım yollarımı hesaplamayı sağlayacağım. Geliyorum, ProZ seviyeli işlemeyi düzenle diyorum. Parametreler seçeneğinden takım yolu üst sınırını aktif hale getiriyorum ve takım yolu üst sınırı olarak şuradan başlamasını istiyorum örneğin. Tamama bastım ve takım yolu alt sınırı olarak da şuradan biraz daha aşağı inmesini istiyorum, 5 milim kadar. Buradaki değerimizi ölçelim. Kaçmış? Tıkladık, 34.925. 5 milim daha eklersek 39.925 olacak. Ben bunu direkt 40 mm yazarak Z sınırlandırması sağlıyorum ve takım yolunu tekrar hesaplatıyorum. Takım yolu hesaplamamız bitti. Gördüğünüz gibi Z sınırı vererek de bir takım yolu hesaplaması yaptık. ProZ seviyeli işleme bu şekildedir. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.